Evet kıymetli dostlar, şu anda Aybastı'dayız. Aybastı'nın derelerini keşfetmeye devam ediyoruz. Burada muhteşem bir şelale var dediler. Ama şelaleye giderken önümüze muhteşem bir kaynak suyu çıktı. Görüyorsunuz, tamamen taş ve doğal bir su. Biraz içelim. Buz gibi gerçekten. Şu anda var ya, dolaptan bile daha soğuk. Bakalım bizi nasıl bir güzellik bekliyor bugün. Hadi hep birlikte keşfedelim. Evet, şimdi burada iki tane önümüze merdiven çıktı. Şimdi Kemal Sunal filmindeki gibi. Bu tarafa mı bu tarafa mı? Kaç kişiyiz? iki, dört, beş kişiyiz. üç kişi üstten, iki kişi alttan.
Şelale aşağı kaydığına göre aşağı akacak, aşağı ineceğiz. Hadi.
Hadi bakalım. İkisi de. Hadi önce bir aşağı doğru inelim. Bakalım karşımıza ne çıkıyor. Evet, şu anda nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Aybastı'nın derinliklerine doğru gidiyoruz. Muhteşem bir patika var burada. Gerçekten çok otantik, çok doğal. Evet, şu anda muhteşem bir şelale bizi karşılayacak galiba. İlk defa buraya geliyorum bu arada. Gerçekten sizinle birlikte keşfediyorum. Siz de çok şanslısınız. Çünkü bu şelaleyi birlikte göreceğiz. Wow, muhteşem. Evet, gerçekten çok keyifli burası değerli dostlar. Şu anda burada sıcaklık yukarıya göre yaklaşık on beş derece daha düşük diye düşünüyorum. Çünkü şu anda bildiğiniz üşüdüm.
Evet, manyak
<laughs> Çok soğuk. <laughs>
Manyak.
Evet, görüyorsunuz şu anda Temmuz'un ortasında yağmur yağıyor. Evet kıymetli dostlar, Gezinti Adam sizler için keşfetmeye devam ediyor. Evet kıymetli dostlar, biraz evvel aşağı inmiştik, çok yorulduk. Muhteşem görüntüler yakaladık, muhteşem bir şelale bulduk. Şimdi yukarı gidiyoruz, bakalım ne var. Hadi bakalım küçük hanım, gidelim, yorulduk ama pes etmek yok.
Ay. Ama gerçekten keyifli bir yürüyüş yolu olmuş. Herkese tavsiye ederim. Burada yürüseniz bile yeterli. Allah'ım. Ama dikkat edin, korkuluklar yok. Uçtuğunuz zaman küçük hanım bak uçtak uçtukları zaman nereye gidiyorlar? Ona göre dikkat etsinler yürürken. Evet. Şimdi şelalenin üstüne çıktık. Bakalım. Oo, asıl şelale buradaymış arkadaşlar. Gel gel. Bakın. Görüyorsunuz. Asıl şelale buradaymış. Biz küçük şelaleye gitmişiz. Nereden akıyor? Yaklaşık iki yüz metre yükseklikten. Evet, muhteşem şelale buradaymış. İnanılmaz yükseklikten dökülüyor. Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık burası iki yüz elli üç yüz metre civarı var diye tahmin ediyorum. Çünkü güneşten görebiliyor musunuz bilemiyorum. Ama bakın o kadar yüksek ve keyifli ki. Gördüğünüz gibi şuradan çekersen güneş de yanında olur. Ben de tepeye tırmanayım. Evet kıymetli dostlar, Gezinti Adam sizler için keşfetmeye devam ediyor.
Tek yerine takıldı. Çok güzel.